Kuralsız Mutfak'tan herkese selamlar. Bugün brokoli çorbası yaptım. Malum kış, vitaminli çorbalara ihtiyacımız var diye düşündüm. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. 400 gram brokoli, 1 su bardağı süt, bardak ölçüm 200 mililitre, bir orta boy patates, küçük küçük doğradım. Çok küçük değil, brokoli ile haşlanacak şekilde bir orta boy soğan, 2 yemek kaşığı krema, 1 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da tuz. Brokolileri çiçek çiçek ayıklayıp yıkadım, hazırladım ben öncesinde. Brokolileri haşlayacağımız tencerenin içine brokolileri alalım. Patatesler de alalım içine. Üzerine su dökeceğim, kaynamaya alacağım. Suyunu sebzelerin arasından görününceye kadar koyacağız. Sebzeleri geçmesin çünkü çok fazla suya ihtiyacı olmadan haşlanıyor. Brokoli çok çabuk haşlanıyor. Göstereceğim şimdi. Bu kadar. Böyle aralarından görünmesi yeterli suyunun. Üzerine kapağını kapattım, haşlamaya aldım. Bir adet orta boy soğan vardı. Onu ince ince kıydım. Zeytinyağını aldım tencereye. Kremamız olduğu için çok fazla yağ kullanmıyorum. Yeterli gelecek bu kadarı diye düşündüm. Soğanları içine kattıktan sonra çok az da tuz alıyorum üzerine. Soğanlarımız çok daha çabuk kavruluyor, karamelize oluyor. Bir kaşık unumuz vardı. Onu da soğanın üzerine kattım. Bir iki tur daha çevirdim onunla. Unumuzu yakmayalım, ona dikkat edelim. Sütle açıyoruz şimdi soğanla unu. Hızlı karıştıralım ki topaklanmasın. Evet, açıldılar iyice. Sebzelerimiz haşlandı. Bir süzgeç yardımıyla alıyoruz soğanlı karışımımızın üzerine. Hepsini birden boşaltmayacağım suyunun çünkü kontrollü koymam lazım. Blenderla çekeceğim. Kıvamına bakarak koymayı düşünüyorum. Geri kalan suyunun yarısını boşaltacağım. Evet, blenderla sebzemizi çekelim. Kıvamına göre yeniden su ilavesini yaparız sebzenin.
Sanırım geri kalan suyun hepsi, evet, hepsini alacak çorba. Kıvamı ancak oldu diye düşünüyorum. İyice çekiyoruz blenderdan. Hala çorbamız ocağın üstünde bu arada, hiç indirmedik üzerinden. Altı yanıyor tenceremizin. Ara ara karıştırarak kaynamasını bekliyoruz. Kaynadı. 2 kaşık krema vardı. Çorba kaynadıktan sonra onu da içine ilave ediyorum. Karıştırıyorum iyice. Kremanın her yerine dağılmasını sağlayacağım. Tuzunu da attım. Her zaman kontrollü kullanıyoruz tuzu. Karabiberini de kattım. Karabiberi her zaman en son katalım. Çorbamız kararmasın çünkü. Evet, çorbamız kaynadı. Evet, hazır. Kıvamını görün istedim. Kıvamı gayet güzel. Vitamin deposu çorbamız hazır. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Yayınımızın devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.